Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte e, biliyorsunuz ki güncelleme geldi videosunda bir ikon temsilci açılımı yapmıştık. Bu temsilci açılımında maalesef ki altı buçuk yedi milyarlık bir kaleci çıkartmıştık. E, Fowler falan vermiştim. üç milyara gibi bir harcamamız olmuştu. Yine üç milyar harcayacağım dedim ki bu iş burada bitmez. Şu temsilciyi yapalım. E, ondan sonra da bir tane maç atacağız. Challenger birde Super Challenger'a çıkacağız. E, acele etmiyorum. Bunu hikayeli olarak paylaşacağım sizlerle. Biliyorsunuz işte geçen yapmıştım Süper Şampiyona çıkış hikayemi parça parça paylaşmıştım. Yine öyle olacak. Şu temsilciyi yapalım. Hem sizler için örnek olsun. Genel anlamda şöyle söyleyeyim. Bu temsilcide e, hangi temsilci olduğunu da açalım tabi. Orada oyuncuyu göstermek için orada giriş yaptım. Şöyle arkadaşlar, ikon oyuncu için şans olan temsilci gördüğünüz gibi. Bu temsilciyle dostlar ee, işte Yağız var, ikon Cruyff çıkarttı. Birkaç kişi gördüm. Zambrotta, ikon Zambrotta çıkartan gördüm. Ama çok batan da oldu, onu da söyleyeyim. Biz ikinci kez deneyeceğiz. Bu iş burada bitmez dedik. Belki üçüncüyü de denerim sizler için böyle videoda. Umarım sizin şansınıza güzel bir şey gelir. Başlamadan önce siz de lütfen bir ufak durdurup fazla zamanınızı almadan beğeni atarsanız gerçekten beni de sevindirmiş olursunuz diyelim. Şöyle e, kaleci aldım. iki altı yüz yetmiş, iki milyar altı yüz yetmiş aldım. üç yüz altmış iki, yüz elli üç ve yirmi altı milyon. Yani yaklaşık yine üç milyara yakın e, bir giderimiz oldu açıkçası. Talepete basalım. En iyisi yüz üç artı ikon arkadaşlar. Yani bizim hedefimiz o. Umarım bu sefer onu bulabiliriz. Gördüğünüz gibi yine gözükmüyor. Şöyle bu sefer ayrıntılı göstereceğim. Geçen acele etmiştik biraz. Şöyle ala basalım. Gördüğünüz gibi ikon sınıfı yüz üç, multi yedi yüz iki, ikon çap U P e, yüz iki, ikon U P Heroes yüz iki var gördüğünüz gibi. Geçen bana ikinci çıkmıştı, multi yedi çıkmıştı ama maalesef çok kötü bir kaleci geldi. Şöyle bir tane V H D açacağım açmadan önce bir totem yapayım dedim. Niyeyse ben böyle B P kutularında falan hep bir önceden şey açınca, farklı bir kutu açınca daha iyi şeyler geliyor. Evet, Rakitic geldi. Şimdi çıka basalım ve kutuyu açalım. Umarım e, iyi bir şey gelir. Tabii ki bu iyi gelenin içinden gelecek oyuncu da çok önemli. İkon gelip de işte De burada gelebilir iki, iki milyarlık. Göreceğiz. Hadi bakalım, açtım gitti. Evet, yüz iki artı multi yedi geldi. Geçen gelenin aynısı geldi. Umarım bu sefer batmayız. Şöyle işe yarayacak, satılacak en az şöyle bir on milyarlık oyuncu alırız. Çünkü üç milyarlık oyuncu bastık zaten. Evet, ne geliyor?
Bu hangi kart türü? F A mi acaba? Yeni mi? İspanyol sağ bek mi? Battık. Yine battık. Evet, yine battık arkadaşlar. Pablo Maffeo diye bir oyuncu. Takım rengi de yoktur herhalde. Hemen bir bakacağım. Şöyle kariyer. Evet, Manchester City varmış bir tek. Yani <laughs> çok yüksek rating ama ben ne yapayım bu oyuncuyu? yüz dörtlü bir tane daha oyuncum oldu. Bir tane de yüz yedi, yüz onlu vardı zaten. Hani, e, onun da as ratingi yüz yedi. Bir Arkadaşlar ben dayanamadım, bunu dedim videonun arasına koyarım. Maçtan önce bunu göstereceğim. Gidiyorum. Vallahi bir saçmalık yapıyorum şu anda. Şöyle Effenberg var gördüğünüz gibi beş dört yüz elliye. beş dört yüz elliye aldım gitti. Yani altı yedi milyarlık bir temsilciye giriyoruz şu anda. Tekrar deneyeceğim. Üçüncü kez şansımızı deniyoruz burada. Bakalım bu sefer bir şey alabilecek miyiz? Alamayacaksak da artık bu sezon bu kadroyla devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane de yüzde oyuncu almamız gerekiyor. Hemen oradan şöyle bir tane de yüzde oyuncu alalım. En düşük fiyatta kim varmış? Herhalde bir üç yüz milyon da buna bayılacağız. üç yüz altmış ikiye var. üç yüz seksen beş. üç yüz doksan altı. Evet, bayağı buna da bayılacağız. Yani üç yüz kırk ikiye. Şunu alalım. Aldım gitti. Bakalım. Yani yüzde oyuncuları falan şu an temsilciye basıyorum. Gerçekten garip bir lüks. Şu an çok büyük riske giriyoruz. Ama dedim ki kaybedeceksek tam kaybedelim. Kazanacaksak da kazanalım arkadaşlar. Şöyle talebete basıyorum beklemeden. Bu sefer umarım hani diğerlerini telafi edecek bir şey gelir. İkidir. E, biliyorsunuz ki multi yedi geldi. Gerçi bu videonun ilkinde görmüş olacaksınız onu da zaten. Şöyle açıyorum. İkon gelirse kurtarırız diye düşünüyorum. Hadi bir ikon. Evet, bu sefer ikon U P Hero yüz iki verdi. Hiç beklemeden açıyorum. Bakalım ne gelecek. Gerçekten heyecanlıyım. Umarım çöp bir şey atmaz. Şöyle satılacak bir oyuncu verir. Evet, Hero geldi. Polonyalı kaleci mi? Ya hayır ya. Arkadaşlar bir milyar <laughs> altı yüz milyonluk. Evet, neden temsilciye girip batmamalıyız? Tam bir örnek. Ben gemileri yaktım arkadaşlar. Bu sefer de L C Ronaldo'yu dörde deniyorum, gitsin. Bakalım geçecek mi?
Allah, <laughs> L C Ronaldo'yu da yaktık arkadaşlar. Temsilciden aldığımız bütün oyuncular da böylelikle gitmiş oldu. ikiden üçe deneyeyim bir de. Bütün oyuncuları veriyorum tekrar aynı seviyeye çıkartmak için. Evet, üçe geçti ama yine dörde geçirememiş olduk. E, maça geçelim demiştim ama yine geçemedik. Ronaldo'yu da yaktık. Yani var ya, hayatınızda bu kadar şanssız video izlememişsinizdir. Yapacak bir şey yok, artık aynı takımla devam edeceğiz. E, takım zaten biliyorsunuz benim için çok önemli değil ama size daha iyi oyuncular göstermek istiyordum. Yapacak bir şey yok. Sonraya bakalım, kısmet olursa o zaman deneriz artık. Evet, rakibimiz geldi. Baryam, Bayram değil, Baryam altmış bir. Bakalım nasıl bir maç olacak. Challenger bitirmiş geçen sezon. Şu anda World Class bir. Tabii ki temsilciden dolayı da biraz moralim bozuk. İkinci kez battık yani resmen. Ee, yani aslında arta kalan parayla aldım onu. Hani, e, gerekli bir B P değildi açıkçası. Ama yine de tabii ki, e, çok iyi şeyler çıkma şansı olan bir kutu. Şu multi yedi bilmiyorum ya, çok da mantıklı, çok seçenek olduğu için kötü atabilecek oyuncu sayısı gerçekten çok fazla. Sağlık olsun diyelim, bakalım. Belki üçüncüyü deneriz, üçüncüde vururuz. Şimdi şey diyenleri duyuyor gibiyim, akıllanmadın hala <laughs> diyenleri duyuyor gibiyim ama yapacak bir şey yok artık.
Düdüğünü çaldı ve heyecanla beklediğimiz doksan dakika var.
Hadi Pjanic, aldık mı bu maçı? Şöyle gerçekten güzel oyunla kazanmak istiyorum. Umarım başarabiliriz derken Zambrotta saçma sapan bir pas attı.
Topun altına çok iyi giremedi. Hakim Ziyech.
Alalım mı artık?
Maçın hakemi serbest vuruş vermekle yetiniyor.
Faul yaptık. Yani çok tehlikeli olmasa da
Pozisyon sarı kartlık olarak değerlendirilmedi.
tehlikeli bir yer. Dikkat etmek lazım. Evet, iyi vurdu aslında rakip ama kaçtı.
Güzel bir frikik golü izleyeceğimizi düşündüm ama top içeriye girmedi.
Kadrosuna hiç bakmadım. Okafor gördüm. Vidal var.
Yine de çok güzel vurdu.
Locatelli.
Luis Ronaldo.
Quaresma verdi. Evet, berbat bir pas.
Kaleci topu eliyle oyuna sokacak.
Yeni bir oyuncu gelecek takıma bu arada. Onu şimdilik söylemiyorum piyasasının artmaması için.
Tekrar Hakim Ziyech.
Yani kesinleştirdim gelecek oyuncuyu.
Başarılı bir pas.
Bence siz de beğeneceksiniz.
Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi.
Evet, şimdi Caceres aldı. Zambrotta.
Luis Ronaldo.
Hadi Ronaldo. Stoichkov hadi ya, gitmedi.
Stoichkov.
Çok ağır kaldık.
Bir anda geçti rakibi.
Şimdi karşı karşıyayız.
Şutunu atıyor.
Yapma be.
Topun ağlara gitmesini engelliyor.
Keşke aşağı köşeye plase vursaydım.
Top oyun alanının dışına
Şöyle Quaresma'ya vereyim o zaman direkt. Aldı, alamadık.
Riyad Mahrez.
Başaramadık. Kontraya çıkmasınlar. Orada kesmem lazım.
Perisic.
Evet, rakip iyi çekti topu.
Riyad Mahrez. Kaleci izin vermiyor.
Şut geldi ama.
Teknik adam köşe vuruşu öncesi Tüm takımı savunmaya çağırdı.
Kontra olur mu derken gol yiyorduk.
Tam çizgiden çıkardı. Harika savunma. Gol olmasına ramak kala kalecinin imdadına koştu.
Çok iyi. Bir tane daha. Ronaldo kaç.
Stoichkov. Arka arkaya güzel paslar izliyoruz.
Güzel top.
Söküp aldı topu ayağına.
Çok çekingen oynadım ya. Çok saçma çekingen oynadım.
Süratle ilerliyor.
Kaleci sende.
Çok iyi çıkardı.
Chiellini çok güzel. Kontra olur mu şimdi? Olabilir. Hadi Stoichkov. Ya bilmiyorum. Yine net çekişler yapamıyorum.
Hakim Ziyech.
Aslında bayağı döndürmeye çalıştım da dönmedi. Takıma yeni bir kan lazım ya gerçekten.
Ivan Perisic.
Biraz da hevesli oynamak için yeni oyuncu iyi oluyor ya.
Güzel paslaşmalar. Takımca topa hakimler. Quaresma. Şimdi tehlikeli olabilir.
Çok güzel top.
Kaleci kurtardı.
Yapma be.
Bu korner golü bulmak için en
Stoichkov bu maç çok ağır hareket ediyor.
Bu fırsatı kaçırmamalı.
Anlayamadım sebebini ama. Şöyle Chiellini'ye doğru bir orta atalım. O kadar yükseldi ama vuramadı.
Olası bir pozisyonu önlüyor.
Zamanlamayı kötü yaptı.
Korner.
Rakip var ya, ezberlemiş resmen bu hareketi. Daha ben pası atmadan oraya koştu. Biliyordu yani oraya atacağımı.
Sadio Mane'den bir ara pas.
Çok kalabalık çıkmıyor.
Alonso.
Yani arka tarafı sağlam duruyor. Onun için kontroller da fazla etkili olmadı şu ana kadar.
Locatelli.
Bir daha yukarı vermemesi lazım aman.
Sadio Mane. Top kaleye gitti. Sert vurdu ama doğru yere değil.
Rakip daha iyi oynuyor arkadaşlar şu anda.
Kafasından geçeni gerçekleştiremediğini düşünüyorum.
Bilmiyorum, ben de bir toplanamadım şu temsilciden de açıkçası.
Chiellini.
<laughs> Biraz moralim dediğim gibi bozuldu.
Ronaldinho.
O zaman bu golle keyfimiz yerine gelsin.
Bir şut denemesi.
Oh be.
Harika bir kurtarış.
Ne kurtardı. Tutmazsan giderim ama.
Şut kurtardı.
Ah be. Hadi bir gol atmamız lazım artık.
Oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi içeriye kesebilir.
Tamam, orta açalım. Yükselmedi Stoichkov. Stoichkov bu maç bize kışkırtma çekiyor.
Locatelli. Mahrez. Mane. Perisic topla ilerliyor.
üç dakika uzatma verdi.
Önemli bir gol şansı olabilir.
Martin Caceres.
Bitirdik. Evet.
İlk yarıda
Yani çok aslında güzel bir maç olmadı ilk yarı itibariyle.
maçta ikinci kırk beş dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler.
Ama bu maçı kazanmamız gerekiyor. Çünkü artık Süper Challenger olalım. Dediğim gibi şu an motive değilim. Hani motive değilken de hata yapmadan maç kazanmayı bilmek lazım. Deneyeceğim.
Hakim Ziyech.
Biraz da yani çekinmeden atmam lazım ya. Ne bileyim şey oluyor böyle kaptıracakmışım gibi geliyor.
Mane.
Fazla garantiye gidiyorum. Gerek yok aslında.
Hristo Stoichkov. İyi geldi. Şut şansı doğabilir. Attı çalımını.
Ha şöyle ya.
Gol şansı var.
Şöyle atacaksın yani.
Vurdu, gol oldu.
Değil mi? <laughs>
Gol! Çok tekniği harika.
Biraz bazen ya ne bileyim hem böyle ilk maçlarımda oluyor hem de böyle tam motive olmayınca normalde kendimi anlatı anlatı böyle spikerlik yapa yapa bayağı zevk alarak oynarım.
Topu ağlara gönderiyor. Çok zor bir gol attı Murat. Ayağın içini çok kullandı ve topu ağlara gönderiyor. Maçtaki ilk gol. bir sıfır oldu.
Şu an o keyif olmadığı için kendim gibi de oynayamadım açıkçası fazla.
Rakibinden topu kazandı.
Çok güzel. Soçkova ortamı Ronaldinho'ya pas mı pas.
Orta için iyi fırsat. Kalesinde çok rahat.
Vurmadı. <laughs> Şuta bastım aslında ama.
Pasını verdi.
Semedo ile çalımlar. O ne ya?
Gol atabilecek.
Çok güzel gol.
İşte bir gol daha geliyor.
Aslında önceden e, müdahale etmek için basmıştım. Şuta topu alınca iptal ettim bilerek.
Çok şık bir plase bu. Top ağlarda.
Bu arada oyunu durdurup yedekleri alalım.
Hiç paniklemedi ve klas bir vuruşla golü attı.
Direkt kaleye gönderdi.
Maç ikiye sürüyor. Skor iki sıfır oldu.
E, size bunları biliyor musunuz videosunda anlattığım taktik buydu. Şöyle bütün takımı değiştirelim. Kluivert, e, Red White alalım. Ya da şöyle Ronaldinho kalsın. Red White'ı oyunda tutalım. Forvet'e Brad White alalım. Bu arada orta sahaya Henderson'ı almayı unuttum. Onu da almamız lazımdı normalde. Sağ beke bir bakmak istiyorum. Yani sonradan girince tabii ki çok hızlı gözükecektir ama
Arturo Vidal. Pablo Maffeo.
bir kendisi gitmeye çalışsın bakalım. Ah be.
Müdahale Jose Fonte'den.
Bu arada sağ bekimiz ileride. İyi, forvetin oraya koşması gerçekten iyi oldu.
Şutunu atıyor.
Kaleye.
Top çok farklı şekilde üstten alta gidiyor.
Plase vursaydı daha etkili olabilirdi. Koş oğlum. <laughs> Senin için ikon yaktık, ikon.
Pablo Maffeo. Vidal.
Hocam. Oha ya, Kluivert resmen yamuldu orada.
Ronaldinho.
Gider bu arada Red White. Yok, Fisher'mış o. Hadi Kluivert.
Martin Braithwaite.
Top kaleci de rahatça kontrol ediyor.
İstediğim yere atmadı ya ilk başta.
Ronaldinho topun altına çok güzel girdi.
Offside yok.
Pası iyi yere gönderdi.
Fazla zorladık be.
Top geçmiyor.
Daha güzel bir gol. Bu sefer garanti için değil. Daha güzel gol olması için orada bir ara pas vereyim dedim de olmadı. Chiellini ile direkt gireceğim.
Achraf Hakimi.
Pas atması iyi olmadı.
Hakim Ziyech.
Oo. Çok güzel açı buldu. Belli ki oyuncusunu da tanıyor.
Çok çok kritik bir gol.
Kendine direkt güvendi yani. O kadar oyuncusu boş olmasına rağmen şut çekmeyi tercih etti.
Bu golle galibiyete bir adım daha yaklaştılar. Oyuncuların kendine güveni geldi.
E, golü buldu.
İki takım içinde şartlar tekrar eşitlendi. Bir an direkten geri dönecek diye düşündüm ama top kaleye giderken direğin biraz altından ağlara gitti.
Şöyle bir yeni girenlerle hani koşu pozisyonu bulabilseydim
Şık bir gol oldu.
bir şeyler olacak da bir türlü hani o geniş alanı bulamadım.
Kaleci topu eliyle oyuna sokacak.
Çok güzel.
Vuruşunu yaptı.
Evet, üç biri yakaladık. Hızlı paslarla geldik.
Gol geliyor.
Güzel bir gol attık Ronaldinho'yla.
Kaleciden beklenmedik bir hata. Beklenmedik bir performans.
üç bir oldu.
Taraftarı ve izleyenleri şaşırtan bir gol birden Beklentilerin çok altında kaldı.
Yani böyle herhalde bitiririz diye düşünüyorum maçı ama belli de olmaz.
Riyad Mahrez.
Biraz daha hani rakibin üstüne gidiyorum. Biraz önceki pozisyonda da gittim.
Güzel bir kafa pası. Tekrar Hakim Ziyech.
Skorun verdiği avantajla.
Yan. Kluivert.
Çok güzel.
Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor.
Ya o da hamle yapar dedim de hamle yapmadı maalesef.
Hakim Ziyech.
O zaman Chiellini'nin kayışıyla bitirelim maçı. Yok, kayamadık. <laughs> Evet, aldık.
Vida.
Belki bir pozisyon daha yok, vermedi. Arkadaşlar temsilciye battık. Çok güzel, en az altı milyar falan zararımız var. Diğer temsilciyle beraber. Yapacak bir şey yok. Ee, ligde devam ediyoruz. Herhalde süper şampiyon, süper challenger olduğumda, daha doğrusu süper challenger olma maçlarını sizle paylaşırım. Gördüğünüz gibi şu an üç bir ve üç üçlük sonuçlar almışız. on yedi puanda çıkıyoruz. yirmi üç galibiyet, beşte mağlubiyette oynuyoruz. Siz bu temsilci hakkında ne düşünüyorsunuz ve deneyen oldu mu yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.